Merhaba arkadaşlar. Uzman birinci testteyiz. 4P alt enerji seviyesinde bulunan herhangi bir elektronun kuantum sayısı ne olamaz? Bir kere 4P dediğine göre bir kere P orbitali 3 tane. Bunların ML değerleri hangileri? Eksi 1, 0, artı 1. Şimdi N4, 4. yörünge L1 P orbitali zaten. Saat yönünde dönebilir. ML 0 olabilir. Ama ML bakın dikkat edin şu değerler olur. Eksi 2 olamaz. Cevap C'dir. İkinci sorumuz. Bileşiklerinde en az eksi 3, en çok artı 5 değerlik alabilen X elementi neyi yapamaz diyor. Oksijen eksi 2, X artı 1. Arada değerlik bunlardan araya geç. Yani eksi 3 ile artı 5 arasında değerlik alacak. Artı 1 olunca olur. Oksijen eksi 2, X artı 2 arada olur. Eksi 2 artı 5 maksimumda olur. Eksi 2 artı 4 arada oluyor. Eksi 2 x artı 6 oluyor bakın. Artı 6 dışarıda kaldı. Cevap E'dir. Yukarıdan başlayarak hatasız olunca nereye ulaşırsın diyor. D orbitalinin sahip olduğu en küçük baş kuantum sayısı 4'tür. Hayır. D orbitali 3. yörüngede de vardır. Yani n eşittir 3 de olabilir. Açısal momentum kuantum sayısı L değeri 0 olan orbital S orbitali olduğundan yüzey diyagramı küreseldir. Doğru cevap C'dir. 3'e gider. Sınır yüzey diyagramları verilmiş. Bunlar S orbitalini gösteriyor. Küresel. Ama enerjisi büyüdüğü zaman yörünge mesela örneğin bu birinci yörüngedeki S ise bu ikinci yörüngedeki S olabilir. O yüzden B'nin enerjisi daha yüksektir. Bir yanlış. Elektron her ikisinde de iki tane olur arkadaşlar. S orbitali çünkü. Doğru. Manyetik kuantum sayıları ML değerleri ikisinde de eşittir. Sıfırdır. Doğru cevap 2 ve 3'tür. 5. Kural hatası yapılmış orbital diyagramları var. Hangisiyle eşleştirirsiniz bu aykırılığı diyor. Şimdi birincisinde önce aynı yönlü gitmek gerekirdi gençler. O yüzden burada Hund kuralına göre hata yapılmıştır. Birinin A olması lazım. Ya da yani A ya da B cevabımız. Burada bakın şu iki elektron aynı 4 kuantum sayısına sahip. Bu da Pauli dışlama ilkesine terstir. Pauli ne diyor? 4 kuantum sayısı da aynı olan iki elektron bulamazsınız diyor. Burada da orbitalin biri dolmadan daha yüksek enerjili orbitale elektron göndermişsiniz. Bu da Aufbau kuralına göre yanlıştır. Doğru cevap B'dir.
Şimdi tabloda kısmen negatif yüklü olan atomlar verilmiş bu bileşiklerde nasıl yerleşimleri olabilir diyor. Şimdi elektronegatifliğine bakarsanız kısmen negatif yüklü olan atom daha elektronegatiftir. Yani burada Y'nin elektronegatifliği X'ten yüksek, altta da X'inki Z'den yüksek. Yani bunlar elektronegatiflik değerleri şöyle olmalıydı. Yukarı ve sağa doğru elektronegatiflik arttığına göre Y, X, Z bu olabilir. Sağa doğru arttığı için Z en büyük olduğundan bu olmaz. Yukarı ve sağa doğru artıyor. Y'nin en yüksek. Sonra X sonra Z demiş. Bu da olmaz. Sağa doğru arttığı için Y, X, Z bu da olabilir. Buna göre altının cevabı D oldu arkadaşlar. Ne diyor soruda? Hangisi ya da hangileri Van der Waals yarıçapını gösterir diyor. Van der Waals yarıçapı arkadaşlar soy gaz atomlarında bir de apolar moleküllerde moleküller arasındaki etkileşimdir. Bir kere X olur çünkü iki tane soy gaz birbirine Van der Waals çekimiyle etkileşime girmiştir. Bu olur. Y'de yani şu Y dediğiniz değer kovalent bağın uzunluğudur arkadaşlar. Bu değil. Z bu bir iyonik yarıçaptır. Bu da değil. R bakın iki apolar molekül bu. İki apolar molekülde atomların arasındaki uzaklığın yarısı bize Van der Waals yarıçapını verir. Bu da olur. HCl'de bu da kovalent bağın yarısıdır. Yani kovalent yarıçaptır bu da. Dolayısıyla cevap X ve R'dir arkadaşlar. Hangisi yanlıştır demiş. W bir halojendir. Halojenlerin hidrojenli bileşikleri, örneğin klor. W klor zaten. Asidik özellik taşır. Doğru. Z bir geçiş metali olduğu için değişken değerlik alır. Doğru. X'in normal kaynama sıcaklığı Y'ninkinden fazla. Normal erime sıcaklığı. Şimdi metallerde erime sıcaklığı yukarı doğru arttığı için X'inki daha fazladır. Doğru. T'nin, T nerede? Bu bir amfoter oksit, alüminyumdur bu. Hidroksitli bileşiği arkadaşlar alüminyum amfoter metal olduğu için doğrudur. W bir tane elektron alsa elektron dağılımını şuradaki soygaza benzetecek. M burada ama W eksi burada. İkisi izoelektronik olamaz. Dokuzuncu soru. Grafiklerinden hangileri doğrudur diyor alkali metallerle ilgili. Şöyle 1A grubunda elementlerimiz olacak bizim. Metalik aktiflik ve atom numarası. Atom numarası aşağı doğru artıyor. Atom numarası arttıkça metalik aktiflik de artıyor. Doğru orantılı. Değerlik elektron sayısı değişmiyor. Elektron verme isteği değişir. Yukarı azalır, aşağı doğru artar. Bu da doğru. Atom yarıçapı aşağı doğru artıyor. Yani aşağı doğru gittikçe atom yarıçapı arttıkça iyonlaşma enerjisi azalır. Ters orantılı. Bu da ters orantılı. Doğru cevap E seçeneğidir arkadaşlar.